Hadi Oğuz, hadi oğlum, hadi çabuk.
Çok oyalanmayalım, ne olur ne olmaz.
Her şey için minnettarım Oğuz. Sen olmasaydın Allah bilir başıma daha neler gelirdi.
Sana olan ümidimi yitirmeyeceğim.
Ulan Komançi. Ben o papaza niye gittim biliyor musun?
Din değiştirmek için mi?
Yak ulan! İki kelime Rumca öğrenirim de. Belki şu kızla konuşurum.
Hadi eve gidelim, hadi.
Baba, ben burada kalayım ya. Ev basar bana şimdi.
Böyle zamanlarda yalnız kalmak iyi gelmez insana oğlum. Hadi gidelim, hadi oğlum.
Ben kalayım baba.
Tamam. Madem öyle kal. Ama bil ki aklım sende. Beni merak ettirme.
Ben sizi yalnız bırakayım.
Baba!
Gel buraya. Tamam kuzum. Yeter. Üzme kendini bu kadar. Bak bakayım bana. Artık onun için en iyisi neyse o olsun. Sıkma canını bu kadar.
Belki geri gelir ha baba.
Kim bilir? Dünya küçük oğlum. Hadi gel eve gidelim hadi. Gel. Kızım. Neyin var senin? Otur bakayım şöyle biraz. Otur. Otur. Hayırdır kızım, ne oluyor ya? Yani şimdi senin böyle havalara uçman gerekirken sevinçten. Annen de müjdeyi verdi sana. Bak kirada oturduğumuz evde bizim oldu artık. Yani sevineceğin yerde bu, bu ne, bu ne hal? Ne oldu kızım söylesene. Bir şey mi var?
Aklım Eyüp'te baba.
Eyüp mü? Ne olmuş Eyüp'e?
Bu zamana kadar sakladım ama artık susmayacağım. Eyüp beni sevdiği için gitti. Aramızdaki bu durumu imkansız gördü çünkü. Sizin yüzünüzden.
Bizim yüzümüzden mi? Ne diyorsun kızım sen? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Bu nasıl bir konuşma biçimi?
Baba, belki kızacaksın ama ben de Eyüp'ü seviyorum.
Reyhan?
Sizi de bayağı ihmal ettim değil mi? Gemi yandı ya ondan oldu ama. Herkesin başına bin tane şey geldi. Benim de başıma çok güzel bir şey geldi. Sevmişim de bayağı.
Ama her güzel şey gibi bu da çabuk bitti.
Of of. Evinden yurdundan, çoluğundan çocuğundan ayrı kalanlara sen yardım et. Beterin beteri de var. Bundan gayrı acılar verme. Sen bizim çocuklarımızı koru. Siyasete alet edip sağa sola çekiştirenleri, onları maşa gibi kullananları sen bildiğin gibi eyle. Sana sığındık. Sen en doğrusunu bilensin.
Türkçe biliyor musun? Ya bildiğini biliyorum. Sayıklarken duydum. Türkçe sayıklıyordun.
Elmirəm mən. Azərbaycanlıyam.
Ben sana yardım edeceğim.
Sen çok yakışıklı bir insansın. Seni tanımış olduğum bu günleri hiç vakit unutmayacağım. Madamı, Zargana'nı, hiçbirinizi unutmayacağım. Geliyor.
Yapamayacağını biliyordum.